Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Minik Can. Ee, kullanıcı adımdan da anladığınız gibi e, YouTube'a yeni başladım. Hmm, bu arada e, videomu beğenip kanala abone olabilir misiniz? Lütfen. Ee, kanalımızda bu gördüğünüz oyunları oynayacağız. Kanalımızda bu gördüğünüz oyunları oynayacağız. Ana, TikTok'u kim koydu oraya? Ana, TikTok'u çizdim yanlışlıkla. Evet, bir dakika arkadaşlar. Ha tamam, kaldırdım. Evet, gördüğünüz bu oyunları oynayacağız. Şu TikTok'u da şuradan silelim. TikTok ne arıyor ya? Ee, evet. Brawl Stars, Free Fire, e, Roblox. Roblox oynamamız... Ha, pardon bir dakika arkadaşlar. Bir şey daha vardı. Minecraft da var. Online kuzenimle Minecraft. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.